Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizler için araştırıp en etkili, en güçlü dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum dostlar. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle. Bismillahillezi la yedurru duasının anlamı, sırları ve fazileti. Duamız şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahillezi la yedurru me'asmihi şey'un fil ardı ve la fissema ve huves-semiyul alim. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Yüce Allah'ın ismiyle hareket ederim. O Yüce Allah ki onun mübarek ismiyle hareket edildiğinde gökte ve yerde hiçbir şey onu okuyana zarar vermez anlamına gelmekte dostlar. Bismillahillezi duası eskilerin bildiği ve dillerinden asla düşürmediği koruyucu bir duadır arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, bu güzel duanın faydalarını saymaya kalksak belki bir cilt kitap yazmamız gerekebilir. Bu yüzden bu güzel duanın en çok bilinen faydalarını şöyle sıralayabiliriz. Bismillahillezi la yedurru diye başlayan dua, kulun her türlü sıkıntıdan, beladan, sorundan Allah'a sığınması için edilen dualardan biridir. Bu duanın sabah akşam üçer defa okunması insana çok güçlü bir koruma sağlamaktadır. Nazardan korur, hasetten korur, düşmanın şerrinden korur. Bu duayı okuyan kişi Allah'ın izniyle hiçbir canlı zarar veremez. Hastalıklardan korur arkadaşlar. Bismillahillezi duası öyle bir duadır ki okuyan kişiye Allah kötülüklerden koruması için manevi zırh verir. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.